Vallahi üç dört yıldır kendisi burada çalışır zaten. Karşı komşumuz olur. Ben de burada bakkal dükkanıyım, esnafım. Ee, olay dün saat on buçuk civarlarında falan, tam saatini bilmiyorum işte. Büyük bir gürültüyle patlama meydana geldi. Ben dükkandaydım. Dükkandan fırladım karşıya. Gidip baktığımda zaten çok büyük bir toz dumanı. Çocuk yerde yatıyordu. Yaralanmış şekildeydi. Varil, varili keserken hava yapmış. Varil patlamış. Oksijenle keserken varil patlamış. Ve yerde yatıyordu, yaralıydı. Zaten oradaki arkadaşlar da e, kendileri işçiler de çalışıyordu orada. Ama ambulans haber verdik on beş yirmi dakika sonra. Yaralıydı. Yaralı şekilde ambulansa bindirip götürdüler yani. Allah'tan evimiz varmış yani.